Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda dünyada ve Türkiye'de 2020 yılında gerçekleşen güncel olaylar serimizin Nisan ayındaki gelişmelerini aktaracağım. Diğer aylardaki önemli gelişmeler her ay ayrı bir video konusu olacak şekilde yüklenecektir. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Avrupa Birliği üye ülkeleri yaz saati uygulaması ile ilgili nihai kararını verecek. Covid-19 tedbirleri kapsamında 20 yaş altına sokağa çıkma yasağı ülkemizde getirildi. Covid-19 pandemisiyle mücadele kapsamında 31 ilde 2 gün boyunca hafta sonu sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Covid-19 pandemisiyle mücadele kapsamında ikinci defa hafta sonu sokağa çıkma yasağı ülkemizde ilan edilmişti. 23 Nisan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun 100. yıl dönümü kutlandı. Nisan ayında gerçekleşen ölümlerden bahsedeceğiz arkadaşlar. 1 Nisan'da Türk tıp hekimi Cemil Taşçıoğlu vefat etmiştir. 2 Nisan'da Türk akademisyen, patolog ve tıp hekimi Feriha Öz vefat etmiştir. 3 Nisan'da Türk siyasetçi Yusuf Kenan Sönmez vefat etmiştir. 5 Nisan'da Türk akademisyen, tarihçi ve siyasetçi Nuri Çevikel vefat etti. 7 Nisan'da Türk oyuncu Cevdet Balıkçı vefat etmiştir. 14 Nisan'da Türk siyasetçi ve yazar Haydar Baş vefat etmiştir. 15 Nisan'da Türk hukukçu ve akademisyen Ülkü Azrak vefat etmiştir. 17 Nisan'da Türk akademisyen, tarihçi, gazeteci ve yazar Orhan Koloğlu vefat etti. Ve son olarak 27 Nisan'da Türk moda tasarımcısı Nur Yerlitaş vefat etti. Evet arkadaşlar, bu videomuzda 2020 yılı Nisan ayında dünyada ve Türkiye'de gerçekleşen önemli güncel olayları ve ölümleri sizler için derledik. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Ayrıca askerisinavkitaplari.com adresimizde gireceğiniz sınavlarla ilgili kaynak kitaplarımız bulunmaktadır. Sitemizden kitaplarımızı ziyaret edebilir, sorularınız için bizlere iletişim adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.